Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Önemli bilgilerle karşınızdayım arkadaşlar. Konami'den bugün yeni açıklamalar var. Oynanış bakımından oyunda düzeltmeler yapılmış. İlk olarak onlara bakarak başlayalım istiyorum arkadaşlar. Sonrasında premium paketlere değinelim. Yeni epic kartlar var. Bir onlara bakalım, hangileri paket olarak satılabilir. Onlar üzerinde bir değerlendirme yapalım istiyorum. Ve videonun sonuna geldiğimizde de Player of the Week'te hangi futbolcular yer alabilir? Onlarla ilgili tahminlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama asıl önemli olan konuyla başlayalım. Konami'nin bugün yaptığı yeni açıklamalar. Konami oyun içerisinde yaptığı düzeltmeleri, yenilikleri bizlerle bugün paylaştı. 3 sayfa şeklinde paylaştılar. İlk sayfaya baktığımız zaman bazılarını dün de bizlerle paylaşmıştı. Örneğin maç bileti, match base sistemini getirdiklerinden bahsediyorlar. Oyuncularla sözleşme imzalamanın yeni bir yolu olan standart oyuncu biletleri diye de bir kavram var. Bunu oyun açıldıktan sonra görebileceğiz. Mücadele etkinliklerinde YZ'ye karşı maçlar, yapay zekaya karşı hatta bir turnuva gelecek. Oyuncular artık özgün takım mücadele etkinliklerinde takım değiştirebilir. Rüya takım mücadele etkinliklerine oyuncu başvurusu ile ilgili etkinlik koşulları, etkinlik oynarken bazı koşullar getirdiğini dün de bahsetmişti. Oyuncu tercih ederken işte hangi vatandaşlıktan oyuncu seçebiliriz veyahut da takım gücümüz minimum kaç olacak gibi. Yeni eFootball kullanıcıları için, oyuna yeni başlayanlar için başlangıç görevleri getirilmiş. Görevler, menü düzeninde değişiklikler ve daha fazlası. Umarız oyunun görüntüsünde de güzelleştirmeler olur diyelim. Yarı otomatik imleç değişikliği seçeneği. Yarı otomatik imleç değişikliği. İmleç değişikliği zaten oyunda sıkıntı. Savunma yaparken imleç değişmez. Bir türlü istediğimiz adama imleç gitmez. Öyle sıkıntılar yaşıyorduk. İmleç değişikliği yardımlı olarak ayarlandığında İmleç daha sık bir şekilde otomatik olarak değişir. Bu güzel olmuş. Umarız oyunda gerçekten işe yarayan bir şekilde görürüz bunu. Çünkü savunma yapıyoruz. İmleç değişmiyor bazen. İkili basıyorum. İkinci adam yanlış adama gidiyor imleç. Yani benim istediğim adama gitmiyor. Müdahale ederken bu sefer gol yiyoruz filan, sıkıntılar yaşıyorduk. Milli takımlardaki kayıtlı oyuncu sayısında değişiklik. Standart oyuncu listesi için daha fazla filtreleme seçeneği gelmiş. Bu da güzel olmuş. Yeni görüntüleme dilleri, yeni diller eklenmiş. Onun dışında tabi takım verileri, oyuncu fotoğrafları, menajerlerin fotoğrafları, verileri, formalar, stadyum grafikleri, kramponlar, anlatım, fotoğraflar bunlar güncellenmiş. Top sürme, burası önemli. Oynanış bakımında da arkadaşlar geliştirmeler yapılmış ki top sürme zaman zaman büyük sıkıntılar da yaratabiliyordu oyun içerisinde bize. Çıldırdığımız anlar falan olabiliyordu. Top sürme ile alakalı burada birçok geliştirme yapıldığından bahsediliyor. Sadece top sürme değil, mesela burada bir dokunuştan, dudak uçuklatan pastan da bahsetmekteler. Oyun açıldığında yarın güncellemeyi gerçekleştireceğiz. Deneme maçı oynayabileceğiz. Orada bunları test edeceğiz. Diğer açıklamalara geçelim. Konami'nin 3 sayfa geliştirme ile alakalı açıklamaları var. Pas verme, şut çekme, defans, kalecilerle alakalı ve diğer şeylerle alakalı geliştirmeler yapılmış. Bunlar önemli aslında. Pas vermek de bazen zaman zaman sıkıntı oluyordu. Genel olarak alçak pasların hızı arttırıldı. Daha hızlı paslar, Alçak paslar için imlecin daha uygun bir takım arkadaşına geçmesini sağlayacak düzenlemeler yapıldı. Rakip oyuncuların yakınında daha uygun bir vuruş hareketinin başlatılmasını sağlayacak düzenlemeler. Ara paslarında yenilik bir geliştirme yapılmış. Şut çekmeye baktığımızda burası önemli. Bazen dağlara taşlara falan da vurabiliyorlar. Beklentinin dışında şutlar çıkıyor. Zayıf şutlar da çıkarabiliyorlar. Adam füze gibi top yollaması lazım. Cılız da top yollayabiliyor. Ki onu 99 şut çekme videoları çekiyorduk. Orada bazen hayal kırıklığı yaratan şutlar falan çıkabiliyordu. Dalan şutlar veya yükselen şut, oyuncu becerisine sahip oyunculara bu şut denemelerin daha isabetli olmasını sağlayacak geliştirmeler uygulandı. Bu iyi olmuş. Daha isabetli kaleyi bulan şutlar çekecek futbolcular. Dalan şut ve yükselen şut da özellikle. Top havadayken bir şut denemesi yapıldığında hem normal şutun hem de dudak uçuklatan şutun alçalan bir eğime sahip olmasını sağlayan düzenlemeler yapılmış. Daha az avuta gidecek şutlarımız, daha çok isabetli şutlar çekeceğiz. Arka çaprazdan gelen alçaktan paslarda gelişine şutların isabetinde geliştirmeler yapılmış. Bazen oyuncular ters gelen paslarda kötü vuruşlar çıkarabiliyordu. Boş bir kale karşısında bir şut denemesi yapıldığında kaleye bulan şut oranının daha yüksek olmasını sağlıyorlarmış. Oyunda momentumla alakalı herhangi bir açıklama yok. Asıl sıkıntı momentum. Bazen oyun bizi sınırlandırıyor. Ne yaparsak yapalım bir şey yapamıyoruz. Defansa geçtiğimiz zaman da defansta iyileştirmeler yapılmış. İmleçle başlıyor ki benim en çok sıkıntı yaşadığım konulardan bir tanesi de imleçti. İstediğim oyuncuya bir türlü imleç gitmiyor. İkili baskı yapıyorum ya. İkinci adam yanlış oyuncu. Bir türlü istediğim adama imleç gitmediği için gol yiyoruz. İstediğimiz baskıyı yapamıyoruz. Savunma durumlarında daha uygun bir oyuncuya geçmesini sağlayacak düzenlemeler yapıldı. Bu iyi oldu. İmleç konusu benim için gerçekten büyük bir sorundu. Bunun yüzünden birçok gol yediğim oluyordu. Ve savunmada birçok konuda düzenlemeler yapılmış. Kalecilerin penaltı vuruşlarında bir kurtarış anlamında galiba düzenlemesi var. Diğer oynanış iyileştirmeleri yapılmış. Güzel şeyler bunlar. Oyundaki sorunları düzeltiyorlar oynanış bakımından. Her güncellemede tabii sorunları düzelterek oyunu daha iyi bir hale getirmeye çalışıyorlar. Üçüncü bir sayfa vardı. Orada da diğer hatalarla alakalı, burada oynanışla alakalı değil de diğer kısımlarla alakalı düzeltmeler yapıldığından bahsediyorlar. Bir hata nedeniyle uygulama çökme hatası mesela düzeltilmiş. Onun dışında oyuncularla alakalı pozisyon değişimi, oyuncu kartı, formalar gibi gibi. Hani oynanış dışında bazı yerlerde antrenmanlar, ilerleme puanları, onlarla alakalı bazı hataları düzeltmişler. Oyun içerisindeki düzenlemeleri de bu şekilde Konami bizlerle paylaştı arkadaşlar. Tüm bunları yarın güncelleme yaptıktan sonra oyuna girdiğimizde bakım devam etse de deneme maçı kısmı aktif olmaya devam edecek ve yeni milli takımlar eklenecek oraya. Orada test edebileceğiz. Oyun ne kadar geliştirilmiş yoksa hala aynı şekilde devam ediyor mu? Yarın bunları göreceğiz. Şimdi diğer açıklamalara geçelim. Konami 4 paketin perşembe günü satışa sunulacağını bizlerle paylaşmıştı. 4 tane milli takım paketi olacak. İçerisinde 11 tane futbolcu ve bu paketlerin içerisinde de bir tane Big Time oyuncusu olacakmış.
Peki bu paketler hangileri olabilir? Şöyle bir oyunculara baktığımızda Big Time oyunculara bakalım istiyorum. Big Time Epic oyuncular yeni çıktı. Epic'lerin başına Big Time'ı eklediler. Kimler var? Konami Maradona'yı paylaşmıştı. Onun dışında Messi var, Neymar var, Benzema var ve Ito, Japon futbolcu. Ben burada ikiye ayırdım kartları. Soldakiler Messi ve Neymar'a baktığımız zaman kart tasarımları farklı. Sol üst ve sağ altında sarı renkler var. Neymar ve Messi'de. Sağ taraftakiler ise herhangi öyle bir sarı tonlara sahip değiller. Milli takımlarının bayrak renkleri var arka planlarında. Şimdi premium hedeflere, paketlere hangi takımın oyuncuları eklenecek? Ben sağdakilerin ekleneceğini düşünüyorum. Mesela Benzema'nın 2021 yılına özel bir kartının yer aldığı Fransa milli takımı eklenir mi? Ito'lu bir Japon milli takımı. Sol taraftakiler çok farklı duruyorlar. Sanki bu sol taraftaki Messi ve Neymar perşembe gelecek ve top açılımı şeklinde olacak diye tahmin ediyorum ben. Genelde tahminlerim kötü çıkıyor ama çünkü sol ve sağdaki kartlar birbirinden çok farklı. Bunları aynı şekilde mi satacaklar, farklı bir şekilde mi sunacaklar? Onları göreceğiz. Sizlerin de bu konu hakkında tahminlerinizi lütfen yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizce premium hedefleri bu 4 kart türüne sahip futbolcular gelir mi? Ben sağ taraftakilerin geleceğini düşünüyorum. Ama sol taraftaki Messi ve Neymar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Aslında Neymar ve Messi gelse çoğu insan almak isterdi. Sadece bu futbolcuları bile almak isteyen olur. Ayrıca bunlar bir de milli takımıyla geliyor. Çok da güzel bir milli takım oyuncuları olurdu. Fransa milli takımında Mbappe, Varane, Griezmann gibi birçok farklı futbolcu bulunuyor. Başta Benzema olmak üzere. Fransa milli takımı da çok satılacak, çok alınacak paketlerden bir tanesi. Dediğim gibi arkadaşlar bu Big Time Epic futbolcular sağ taraftaki ve sol taraftaki gibi farklı kart tasarımlara sahipler. Keşke premium hedeflere bu 4 futbolcunun yer aldığı paketler gelseydi. Özellikle Messi ve Neymar'ı ben çok isterdim. Player of the Week haftanın oyuncularına bakacak olursak geçtiğimiz hafta sonu Dünya Kupası arası öncesi son lig maçları oynandı. Şimdi bir Dünya Kupası arası var. Uzun bir süre lig maçlarına ara verildi. Bu perşembe günü son kez lig maçlarına bakaraktan Konami oyuncu getirebilir. Konami'nin şöyle bir açıklaması vardı. Oyunda International Cup etkinliği geliyor. Perşembe gününden itibaren bir oyun içerisinde kupa etkinliği var. Turnuva etkinliği. Yapay zekaya karşı oynuyoruz. Bunun adı International Cup. Şimdi devam ettiğimiz zaman Konami diyor ki Perşembe günleri Player of the Week International Cup oyuncuları gelecek. International Cup oyuncuları diyor. Yani burada bizim oynadığımız maçlara bakaraktan oyunun içerisinde mesela Türkiye milli takımını seçtik. Güzel maçlar oynuyoruz. Golcülerimiz çok gol atıyor, çok asist yapıyor. Kalecimiz çok kurtarış Kurtarıyorsa o zaman bizim oynadığımız maçlar, tüm dünyada bu oyunu oynayanların oynadığı maçlara bakaraktan oyuncu tercihi yapacaklar. Her milli takımdan oyuncu gelebilir. Konami'nin yaptığı açıklamaya baktığımızda perşembe günleri uluslararası fikstürlerde göze çarpan oyuncular sunulacak ve olağanüstü performanslarını yansıtacak şekilde güçlendirilecek. Ama International Cup'a bakaraktan World Cup falan dememiş, Dünya Kupası demedi. International Cup kendi oyun içerisinde düzenlediği kupa, fakat bu perşembe günü başlıyor. Yani bir sonraki haftayı etkileyebilir. Haftaya gelecek olan Player of the Week'i ancak buradan oyuncu seçebilirler. Bu perşembe günü son lig maçlarına bakaraktan oyuncu tercih etme ihtimalleri yüksek. Peki öyle bir durum olursa kimler gelebilir? Onlara baktığımızda Paris Saint Germain 5-0'lık galibiyet aldı. Burada orta saha futbolcuları Soler bir gol bir asist yaptı ama çok genç bir futbolcuları var. Hugo Ekitike 20 yaşında kiralık geldi Paris Saint Germain'e. Bir gol bir asist yaptı. Acaba bu genci daha ligdeki ilk golünü atmasından dolayı tercih ederler mi? Ya da Soler iyi bir maç çıkardı. O da tercih edilebilecek isimlerden bir tanesi. Premier Lig'e gittiğimizde Manchester City kendi evinde yenilgiye uğradı. Son dakikalarda Brentford attığı golle 2-1 maçı kazandı ve burada santraforları Toney 2 gol kaydetti. Toney milli takıma davet edilmedi. Bu sezon Premier Lig'de 14 maç oynayıp 10 gol atmış bir isim kendisi. İngiliz futbolcu. İngiltere milli takımının Dünya Kupası kadrosunda yer almamakta. Tottenham kendi evinde 4-3 Leeds United yendi. Burada göbek futbolcusu Bentancur 2 gol kaydetti. Leicester City 2-0'lık galibiyet aldı. Leicester City lige kötü başlamıştı ama son haftalarda topladı. Ligin dibinden yukarı taraflara doğru yavaş yavaş çıkmaya başladı. Burada kalecileri ve stoperleri iyi maç çıkardı. Belki tercih edebilir Konami. Liverpool'dan oyuncu tercih ederler mi bilinmez. Çünkü şu an Muhammed Salah var. Belki üst üste tercih etmeyebilirler. Ha, olur da oyuncu seçerlerse Darwin Nunez'in 2 golü, sol bek Robertson'ın da 2 asisti var. Arsenal deplasmanda 2-0'lık galibiyet aldı. Liderliğini devam ettiriyor. Genç futbolculara sahip. Tabii içerisinde tecrübeli isimleri de var. Çok sempatik bir takım. Menajerinden oyuncularına kadar ben beğeniyorum Arsenal takımını. Hani kim şampiyon olsun diye sorsalar Arsenal'ın şampiyon olmasını bu sezon isterdim. Martin Ödegaard da bu maçta 2 gol kaydetti genç yıldızları. Manchester United 2-1 galibiyet aldı ama son saniyelerde gol attı. Galibiyet golünü atan isim ise Garnacho. Daha 18 yaşında ve ligdeki ilk golünü kaydetti. Önü çok açık bir futbolcu. Çok yetenekli. Hatta Avrupa Ligi'nde de gol atmıştı. Orada asisti Cristiano Ronaldo yapmıştı. Gol sevincini yaparken bile Ronaldo'nun iznini istedi. Senin gol sevincini yapabilir miyim diye. Ve sonrasında Ronaldo'nun gol sevincini yapmıştı. O davranışı benim çok hoşuma gitti. Ronaldo'nun gol sevincini yapmak için bile izin istemesi ve o bir idolü kendisinin. Umarız Cristiano Ronaldo için de güzel günler olur. O da sıkıntılı günler yaşıyor. Dünya Kupası ile birlikte ve sonrasında artık yeni takımına transfer olur diyelim. Manchester United'da işleri iyi gitmedi onun için ve tekrardan onun gol attığı haftaları görürüz. Bu maçta Christian Eriksen bir gol bir asist yaptı. Diğer maçlara baktığımız zaman Feyenoord'da Orkun Kökçü 2 gol, Juventus'ta santraforları Moise Kean 2 gol attı. Inter deplasmanda 3-2'lik galibiyet aldı. Dzeko'nun 2 golü var.
Monza 3-0'lık galibiyet aldı burada. Augusto orta saha futbolcusu 1 gol 1 asist. Leverkusen kendi evinde 2-0'lık galibiyet aldı. Burada stoperleri Tah'ın 1 golü var. Palacios orta saha futbolcusu da 1 asist yaptı. Belki tercih edilebilir. Bayern Münih 2-0'lık galibiyet aldı. Burada Musiala 2 asist yaptı ama geçtiğimiz haftalarda gelmişti kendisi. Gnabry de 1 gol kaydetti. Bu maçtan birini tercih ederse Konami ya Musiala ya da Gnabry'den birini seçebilir. Haftanın dikkat çeken performansları da bunlardı arkadaşlar. Oldu ki lig maçlarından oyuncu getirirse Konami bu isimlerden birçoğunu karşımızda görebiliriz. Farklı gelişmeler olursa ve oyunun oynanışıyla alakalı düzeltmelerle alakalı da sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni gelişmeler olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.